Olay geçtiğimiz Perşembe günü Çay Mahallesi'nde bulunan Çay Camii'nde meydana geldi. Çay Camii'ni her Perşembe günü temizleyerek Cuma namazına hazırlayan ve bunun karşılığında günlük yemeği alarak evini geçindirmeye çalışan bu kez eşi Hasan Uğurlu'yu alarak camiye temizliğe gitti. Ancak yaşlı adam caminin kapısından içeri girer girmez fenalaşarak yere düştü. altmış yıldır evli olduğu eşinin yere düştüğünü gören yaşlı kadın ise ne yapacağını şaşırdı. Önce eşinin omuzlarından tutarak halının üzerine çeken yaşlı kadın daha sonra kalp masajı yapmaya çalıştı. Kalp masajında başarılı olamayan Hatice Uğurlu daha sonra bir kova su ile gelerek fenalaşan eşinin yüzünü yıkamaya çalıştı. Bunun üzerine de eşinin hareket etmediğini gören yaşlı kadın caminin yanında bulunan kahvehanede bulunanları çağırdı. Camiye gelen vatandaşlar durumu yüz on iki acil sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları müdahalenin ardından yaşlı adamın hayatını kaybettiğini anladılar. Sağlık ekipleri yaşlı kadının da etkilenmemesi için yaşlı adamın cansız bedenini alarak Atatürk Devlet Hastanesi'ne götürdüler. Diğer yandan yaşlı adamın ölüm anı an be an caminin girişinde bulunan güvenlik kamerasına yansıdı. Kamera görüntülerinde yaşlı kadının eşini kurtarmak için verdiği mücadele güvenlik kameralarında görüntülendi. Çay Camii'nde gönüllü olarak müezzinlik yapan ve yaşlı adamın kriz geçirdiğini gören Ramazan Şengül olayla ilgili açıklama yaptı.
Bizi de harbiden bir üzdü. İbret verici bir olay. Yani ben şaştım. Biz bu olayı zaten öğle namazına geldiğimizde haberimizi aldık. Direktmen kameralardan baktık öyle. Kadın burada üç, yaklaşık üç yıldan beri çalışıyor ve
Eşiyle birlikteydi galiba.
eşiyle beraber, eşi de yaşlı, yaşlı olduğundan beni evde yalnız bırakma, beni de getir. O da onun yanında geldi. Geldi ama evleri de Aydınpınar Camisi'nin orada. Oradan buraya yürüyerek geliyorlar. Araçları da yok. Yürüyerek geliyorlar. Ve kapıdan içeri girer girmez beraber içeri giriyorlar. Ve adam direktmen orada yığılıyor zaten. Orada olduğu yerde yığılıyor. Kadın orada çaresizce ve çaresizce ne yapacağını şaşırıyor. Orada bir istirahat falan yapıyor. Şaşırıyor kadın ne yapacağını, yani çaresizlik bu. Ve ondan sonra da kendi imkanlarıyla onu omzundan tutarak onu halının üzerine çekiyor. Ona yani masa, masa yap, kalp masajı yapmaya çalışıyor, hava vermeye çalışıyor. İşte bir insan eşine yapması gereken her şeyi yapıyor onu orada. Aman çaresiz su falan serpiyor suratına. Ondan sonra kahveye geliyor, adamlar falan çağırıyor, ambulans geliyor ve alıyor getiriyor. Burada vefat etmiş. Ben bildiğim bileli zaten o kadın burada. Biz onu annemiz olarak bildik. Aramızda olarak bildik. Geliyor her perşembe, biz onu aramamıza gerek yok. Geliyor buraya temizliyor, tertemiz ediyor. Cuma namazını hazırlıyor burayı ve ondan sonra gidiyor.